Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşin update'ine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Devam ediyoruz.
Ne diyorsun lan sen?
Yardımcı oldum.
Evet arkadaşlar, bir önceki bölümlere inanılmaz bir destek vermiştiniz. Update güzel, videolar güzel. Sevdiğiniz için çok mutluyum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu bölüm için de ben bir şey isteyeceğim arkadaşlar. Hazır mısınız? Bu bölüm like patlaması istiyorum arkadaşlar. Bakalım tamı tamına beş yüz like geçebilecek miyiz? Sence geçer miyiz?
Geçeriz.
Neyse arkadaşlar, bu bölümde size kalan son iki arabayı tanıtacağım ve bir de Ballistic Vest kaldı, onu tanıtacağım.
Abi Baturay bir şey diyeceğim.
Ne var ne var ne var?
Abi beş yüz like.
Arkadaşlar şimdi bu bölümde Ballistic Equipment'ı deneyeceğim ve onun yanında iki arabayı daha deneyeceğim. Şimdi ben bu balistiği aldım ama nasıl giyeceğim bilmiyorum. Bekliyor diyor transportation. Neyse biz onun transportation'ını beklerken arkadaşlar bir yandan o zaman ben arabayı çağırayım. Aa dur bakayım. Şimdi arkadaşlar Ballistic Equipment'ı çağırdım. Ballistic Equipment airdrop olarak geliyor bakın. Bu uçak bizi atacak bak. Attı. İniyor şu an.
Ben alabiliyor muyum?
Oha abi çok havalı olmuş lan. Görüyor musun? Hadi sen alma. Uzak dur benim equipment'ımdan. Uzak dur balistiğimden.
Oha. Direkt minigun da veriyor.
Of!
Dur bekle sıkayım birkaç canı falan gidiyor.
<laughs> Ayı oldum. Sık bakayım.
Canın gidiyor mu? Oha amına koyayım gitmiyor.
Gidiyor. Ama yani şey çok az gidiyor.
Bir tane stick atsam ne olur?
Bir tane bomba at. Denemiş oluyoruz işte. O kurşunlarla beni zor öldürürsün. Ben o sırada belanı sikerim yani mantık olarak. Ya amına koyayım seni.
Gel gel, gel yapıştıracağım sırtına.
At stick'i, at stick'i. Yapıştıramazsın bunu, yapıştıramazsın.
Hadi deneyelim işte.
At.
Tamam. Amına koyayım.
Atsana lan.
Ah kafanda.
Patlat.
Ben öldüm sen ölmedin.
Oho.
<laughs>
<laughs> Benim daha yarı canım var amına koyayım. Bana hiçbir şey olmaz bu armorun içinde. Arkadaşlar dehşet bir şey yalnız. Amca sen de bir git ya. Bir git eşek.
Onun çağırma süresi var mı?
İşte ne yapıyorsun ya?
O da map'te görünüşünü değişiyor kanka bak.
Kanka hemen geldi valla. Nasıl oluyor? Juggernaut oldum amına. I am Juggernaut bitch.
Aynen.
I'm the Juggernaut, bitch!
Sonra heavy sıksam bir tane öyle.
Gel vur. Gel vur. Vur. Sniper'la headshot at.
Oha canın gitmiyor lan bildiğin.
Yok. Bir daha sık. Bir daha sık. Shotgun sık.
Canını doldursan ölme bir daha, belki zırh keçi falan geliyordur.
<laughs> Dur bakayım. Snake'im yok kanka. Öldür. Ha zaten balistik varken yiyemiyormuşum. Sık. Oo.
Double sıktım amına koyayım. Heavy sıkayım.
Tamam, normal kurşunla taramaya devam et. Normal kurşunla. Bakalım ne kadar ölecek. Ölür herhalde ya. Lan hack gibi oluyorsun lan. Öleceğim şimdi. Vur. Vur öldür. <laughs> Minigun, minigun'la daha kolay alırsın herhalde ya.
<laughs> Evet.
Ama kaç?
Ne kafanı sıksam ne kalırım.
Bir bomba yedim. iki üç sniper headshot yedim. Shotgun yedim iki üç tane headshot. Bir sürü de kurşun sıktım. Bayağı zor öldü yani.
Bayağı güçlü.
Bu arada bakalım balistiği ne zaman çağırabiliyoruz? Balistiği on beş dakikada bir çağırabiliyoruz.
Çokmuş.
Yani aynen, bence mantıklı ama yoksa server'ın kralı olursun. Şimdi arkadaşlar incelemediğimiz arabalardan biri buydu. Bu stok halinde bu şekilde marketten alıyorsunuz. Ben şimdi bunu test edeceğim. Size modifiye edeceğim arkadaşlar. Bu arada bunun bir güzelliği var. Tepesinde şöyle bir makinalı tüfeği var.
Ha, aç çıkmadan sıkıyorsun.
Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Arabayı kullanıyorsunuz.
Arabada.
Bunu sıkıyorsunuz bu şekilde böyle. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece arabayı kullanıp sıkabiliyorsunuz.
Ama yetenek gerekiyor bak.
Bayağı zor çünkü kardeşim.
<laughs>
Baksana. Bir de aşağı doğru eğim falan veremiyorsun. Sadece aynı yere sabit gidiyor.
Ha, dümdüz mü?
Aynen sabit dümdüz gidiyor.
Bir işe yaramıyoruz onlar neredeyse.
Yani başka birinin tam önünde olması gerekiyor ki patlat. Yoksa imkanı yok.
Bak tam önce bunu vuramıyorsun mesela bak.
Baksana.
Gel.
Bak vuramıyorum. Şöyle.
Bak vuramıyorsun, bunun üstünden geçiyor.
Yok şu an vuramıyorum aynen. Çok saçma bu şekilde olması. Şimdi arkadaşlar bu arabayı modifiye ediyoruz. Armor'unu yine veriyorum. Bu arada bunun armor testini yapalım. Bence çok kolay patlayacağını sanmıyorum. Ve ben bunları açtım arkadaşlar sanırsam. Çünkü research'te vardı bu. Gördüğünüz gibi bu şekilde armor ekleyebiliyorsunuz. Ben heavy'yi ekleyeceğim buna. Büyük ihtimalle güç olarak da ekliyordur. Sen görüyor musun değiştirdiklerimi?
Evet görüyorum.
Heavy'yi ekleyeyim değil mi?
En iyisi bu bence.
Güzel bu. Yani aynen, diğerleri zaten çirkin. Brake ekleyelim. Ondan sonra engine'i fullleyelim. Hood'da ne var? Hood'da heavy oluyor. Tamam, Hood'da da heavy ekleyelim. Yalnız arabanın görünümü değişiyor ha, güzel.
En güzel oluyor ama bak.
Dur bakayım. Korna, kornayı, kamyon kornası yaptım kornayı. Arka eee, şey var mı? Sarı ışık kalsın. Bu arabaya çok yakışmaz. O şey kamuflaj ekleniyor. Kamuflaj ekleniyor da. Bunun <laughs> neresine kamuflaj ekleyeceğim ben şimdi, bir dakika. Arka tarafı boş kaldı ya.
Hı hı.
Sence kamuflaj ekleyeyim mi yoksa düz mü kalsın?
Ekle. Arkası şey oluyor.
Var mı? Var mı güzel bir şey? Emin olamadım ya. Bunu mu koysam? Hadi bunu koyalım. Tamam. Spray camo'yu koyalım şimdilik. Plate'i değiştireyim ben yine. Siyah yapayım. Ondan sonra fuck, açılmadı işte bu ya. Proximity mine'ı geri geri bırakmalı proximity mine, mine var ya.
Ah be.
İçeri gidip bir daha denerim ben onu arkadaşlar. Eğer bu bölümün sonuna kadar açabilirsem onu da göstereceğim. İnşallah açarım. Bu arada rengini değiştireyim mi?
<laughs> Değişiyor mu?
<laughs> Baksana.
Mor yap mor.
Ha, Weapons'a geçiyorum arkadaşlar. Şimdi buradan bunu açtım ama arkadaşlar. Bunun research'ını yaptım. Ön tarafta gördüğünüz gibi bir şey yok. Ancak research ile ön tarafa roket atar ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte bu arabanın tepesindeki silahın gereksizliğini. Çünkü hani önünde oluyor ya araba, vuramıyorsun ya.
Evet gereksiz o.
Roketle kapatıyorsun onu. Şimdi sonradan rear firing mortar mı?
O anca tır falan vurur. Insurgent.
Rear firing mortar diye bir şey var lan.
Ne, neye yarıyor?
Vales, bu arabanın çok fazla açılması gereken şeyi var. Arkadaşlar arka tarafta yine bir mortar var.
Tamam.
Onu aç açamadım. Bu bölümün sonuna kadar dediğim gibi açmaya çalışacağım. Aynı zamanda mayın fırlatıcıyı da açmaya çalışacağım. Ama aç açtığım başka şey de şunu dual minigun yapıyorsunuz. Bunu koyuyorum. Ön tarafa roket koyduk. Üstüne de dual minigun yaptık. Şimdi burada bir mortar eksiği kaldı. Bir de arka tarafa mayın eksiği kaldı arkadaşlar.
Ee, üstte iki çift minigun oldu ve roket fırlatabiliyoruz ayrıca. Arabanın ön tarafındaki roketler bir sınırlı mı ama ona bak.
Ay, sınır ajan arabasının sınırlıydı bak.
Baya baya sıkıyorum ya. Tamam, şimdi bir de minigun'a geçeyim.
Bitti mi?
Oo tamam bak.
Ne oldu?
Diğerini de kontrol edemiyordun o şerefsizi. Tekliği kontrol edemiyordun. Bak şimdi öndekini de vurabiliyorsun. Çok güzel oldu bu, tamam.
O zaman bu işe yarar.
Oha oğlum, çok O P olmadı mı lan şu anda?
Evet. Her şey yapabilirsin şu an.
Şu an ciddi O P oldu. Bak demin hiç kıpırdatamıyordum. Ya da belki benim kazmalarımda fark edememiştim kıpırdatamadığımı. Bilmiyorum. <laughs> Ama şu anda <laughs> bayağı kıpırdatabiliyorum.
Az önceki zaten useless, işe yaramıyordu.
Oğlum yalnız bu bayağı iyi oldu şu an. Bayağı O P oldu. Baksana şuna ya. Ciddi yani işe yarar bu. Bunun arkasında bir de mortar takılıyor ya.
Havan değil mi mortar?
Aha.
O nasıl ateş ediyor acaba?
Artık bir de mayın fırlatıyor ya. Ya bir de şöyle bir şey, bunlar Pegasus aracı değil. Bunları garajından çağırıyorsun yani. Çok O P oldular bu arabalar. Şuna bak oğlum, bu ne lan?
Direkt istediğin yere geliyor mu?
Yani aynen direkt çağırıyorsun, ayağına çağırıyorsun. Sen bunu hani bunu kullanmak yerine T yirmi kullanamazsın ki artık sokakta millette bu varken. Bu ne lan? Üzerinde iki tane minigun var amına koyayım.
Her şeyi patlatır bak, güçlüdür de.
Sen roket de var. Ya amca, amca neredesin yine ya? Geldi amına kodumun. Gerizekalı tabancayla sıktı arabaya bak ya. Gel damage testi yapalım. Aa dur bir dakika, senin arabanı patlatalım.
Ah be araba. O da güçlü, bayağı güçlü.
Bitti. Tamam. Bayağı güçlü ya. Bayağı güçlü. iki saniye sık bitti. Gel şimdi kardeşim. Roket testi.
Tek miydi araba?
<laughs> Tek roket dedi, tamam. İyi, en azından oradan kurtarmışlar. Yani çünkü zaten çok güçlü olur arkadaşlar yani tek rokette patlamazsa dehşet güçlü olur. Evet arkadaşlar, şimdi yine bu bölümün asıl bombasına geliyoruz. A P C arkadaşlar. Vales kardeşim rahat bırakacaksa A P C'yi size tanıtacağım arkadaşlar.
Al. Lan denizaltı bu amına koyayım.
Gel yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel bin. Şimdi özelliklerinden bahsetmeden önce ilk önce bunu da modifiye etmek istiyorum da sana yer var mı? Aa varmış. Oh çok güzel. İçeride bir şey yapabiliyor musun peki?
Evet.
Onu mu kontrol ediyorsun?
O ben aldım onu.
Tamam dur, vurma vurma vurma, polis gelmesin. Sakın vurma sakın. Bekle bekle, modifiye edelim arkadaşım. Huu, abi A P C mükemmel bir şey. Yani motorla motorla kapışabilir.
Denizaltı oğlum bu. Merhaba hallerini mi çaldın?
Zaten zaten söyleyeceğim kardeşim, bekle dur. Abi bütün özelliklerini söyleyeceğim. Şimdi her şeyi modifiye ediyorum yine arkadaşlar. Engine'e de verdim. Kornayı ellemiyorum. Işığı ellemiyorum. Işığı da kalsın. Livery yine kamuflajı yapıştıracağım ama Ne oldu oha?
Oha.
Ne oldu?
Güzelmiş.
Efsane bir şey bu var ya, bunun dış görünüşü falan hiç önemli değil. Efsane bir şey. Respray'den rengini değiştirmek istiyorum ama şimdi rengini ben bunun ne yapsam? Kırmızı yapayım mı lan bunu da? Kırmızı birazcık değişik oluyor.
Yap yap yap.
Bak şimdi bak.
Evet.
Kırmızı. Aa dur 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 vazgeçtim. Mavi abi. Bu mavi olmalı bak. Ne yapıyorsun abi?
<laughs>
<laughs> Dışarı çıktı. Bu olsun mu lan? Gasoline green olsun. Dur bakayım. Bu, bu da fena değil. Bu mu olsa lan?
Bir çıkıp bakayım.
Ne? <laughs> Bu mu olsun sence?
Bu güzelmiş bak.
Ha? Güzel değil mi bu?
Güzelmiş evet. Hadi dur.
Oğlum bu, bu da bu da güzel değil lan. Bu da fena değil lan.
Hah bir çıkıp bakayım dur.
Bu da fena değil ha. Karar veremedim.
Bak bu da güzelmiş.
Bu da güzel. Sonra bir de dijitaller var. Bu daha güzel değil mi?
Evet buradan daha güzel.
<laughs> Silaha geçiyoruz arkadaşlar. Silah, şu pipiyi kaldırıyoruz. Onun yerine şöyle bir roketimizi koyuyoruz.
O bu ne?
Taşşaklı şöyle kocaman roketleri koyduk. Tekerlere geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bu tekerleri ne yapayım? Denemek istediğim bir şey var. Ben bundan memnunum ama size de şunu göstermek istiyorum bir. Şimdi arkadaşlar, kırmızı da güzel oluyor ha.
Aa bu çok güzel oldu lan.
Harbiden değil mi? Ama ben şunu göstermek istiyordum. Bak şu asker yeşili üstüne bir de Libery'den şunu arkadaşlar, dijital kamo. Bakın.
Oha bu efsane oldu.
Yani efsane, gerçekten efsane.
Askerde hep böyle şeyler vardı bizim askerde.
Biliyordum böyle olacağını. Bildiğin şey yani askeri araç bu arkadaşlar. Ama ben bugün birazcık farklılık bir renk istiyorum. Yani bunu yüzde yüz yapardım ama ileride bunu ben büyük ihtimalle bunu bu yaparım hatta. Değiştiririm kesin. Ama şimdilik arkadaşlar ben birazcık maviyle oynamak istiyorum.
O lime green yap.
Tamamdır arkadaşlar, şimdi sırada arabanın testi var da o roketler nasıl fırlıyor öyle?
Oha.
Oha, arkadaki kapaklar niye açıldı? Sen açtın değil mi?
Evet.
Kafanı sikeyim. Normalde ben kullanabiliyorum onları arkadaşlar ama şimdi Vales onların kontrolünde. Sıktıkça bitecek mi acaba onlar? Bak şu an eksiksin. Şu an iki roketin kaldı. Sık bakayım. Ah yenilendi, tamam sıkma.
Yenilendi mi?
Aynen yenilendi.
Ama sınırı vardır.
Bak şimdi sana asıl sürprizi gösteriyorum.
Aa bak şey roketlerin üstünde böyle kutular var görüyor musun?
Nerede? Aa evet evet.
Acaba o şey onu altı ile çarp işte kutu sayısını.
Aynen aynen bak bir tane daha sık bakayım, o kutular gidecek mi?
otuz tane falan mı?
Sık bakayım. Full boşalt.
Abi boşaltayım başka bir şey reloadlasın.
üç tane daha sık. Tamam. Yok kanka. Olmadı.
Öyle olsa mantıklı olabilirdi aslında.
Aynen gelmedi. Şimdi şuradan arabaya sık bakayım bir tane, patlayacak mı tek bir kurşunda? Uuu, sen kontrolünü nasıl görüyorsun peki? Üstten mi görüyorsun, içten mi?
Üstten.
Arkadaşlar bu şöyle bir şey. Bu bildiğiniz tankın, bizim Rhino tank var ya, Rhino tank.
İçten
Onun hızlısı böyle.
daha güzel.
Onun hızlısı yani bildiğin.
Roketleri çok daha güzel. Bu Rhino'yu direkt alır bak.
Roketleri daha güzel aslında.
O bir tane sıkan kadar bu altı tane atıyor.
Vallahi öyle yani. A P C ya, A P C. Ben bunun nasıl olayını göstermedim daha bir de.
Ne ki?
Hı, oha tırmandı lan.
Oha.
Yuh. Düz duvar tırmandı.
Bu.
Ve arkadaşlar şimdi asıl olay ahanda bu arkadaşlar.
Bak suya yapıştı. Basabiliyor mu?
Hile mile yok. Bir şey yok. Gördüğünüz gibi A P C böyle istediğiniz zaman suda gidebiliyor.
Bak arkadaki hız
Sık yavrum, yapıştır.
Aha, roket havada kaldı.
Yapıştır yavrum.
Bak roket bug'da kalıyor, görüyor musun? Suyun içinde kalıyor.
Nasıl bakta kalıyor lan? Suyun içinde mi kalıyor?
Hayır, suyun üstünde yüzüyordu bak.
Oha. Direkt suda patlamıyor, ileri gidiyor aynen. Abi mükemmel bir şey değil mi ya? Mükemmel bir şey değil mi ya? Bu bir de garajında Vales. Garajında bu, garajında.
He? Direkt yola çağırıyoruz yani.
Pegasus'tan çağırmıyorsun ya. Garajdan mekaniği arıyorsun.
What the f*** sonsuz mu lan?
Abi diyorsun A P C'mi getir. Budur yani.
Oğlum sonsuz bununki.
Çok fena taramıyor mu ya? Mükemmel bir şey ya. Ve sonra tekrardan arkadaşlar karaya geliyorsunuz. Ve şunun tırmanma gücüne bakar mısınız ya? Efsane bir araba ya. Efsane. Ben şu an buna geçtim. Ha, demek ki eğimi böyle gözükecek bende. Tamam, tank gibi.
Aynen direkt işte.
Bildiğimiz tank gibi, tamam.